Resmen secde ediyor ya. Müslüman evin Müslüman kedisi. Ne dua ediyorsun oğlum? Ay bildiğiniz secde ediyor. Patilerine falan bakar mısınız ya? Yok artık. Bir kedi niye böyle dursun ki? Ve aralarda bunu yapıyor böyle. İlginç. Resmen secde ediyor ya. Müslüman evin Müslüman kedisi. Ne dua ediyorsun oğlum? Ay bildiğiniz secde ediyor. Patilerine falan bakar mısınız ya? Yok artık. Bir kedi niye böyle dursun ki? Ve aralarda bunu yapıyor böyle. İlginç.